Hepinize merhaba. Yaklaşık dokuz on gün önce attığım videoda Marinette'in şu ana kadarki tüm dönüşümlerine bakmıştık. Bu videoda ise Adrien'in şu ana kadarki tüm dönüşümlerine bakacağız. Ama videoya başlamadan önce emeklerimin karşılığı olarak ve destek vermek için kanalıma abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Dönüşümlerden önce Adrien'in kendisine bakalım. Kendisi sarı saçlı, yeşil gözlü bir genç bildiğimiz gibi. Kıyafetleri ise zengin olmasına rağmen sade. Üzerinde sarı, kahverengi, yeşil, lacivert ve mor renklerde şeritlerin bulunduğu siyah bir tişört giyiyor. Onun üzerine de yakası kıvrık ve düğmeleri açık tuttuğu dirseğinin üzerinde kıvrılmış kolları olan düğmeli beyaz bir ceket giyiyor. Altına mavi bir kot pantolon ve beyaz bağcıklı turuncu bir spor ayakkabı giyiyor. Ve yanlarında daire içinde siyah bir kelebek logosu var. Evet, ilk dönüşümümüz tabii ki Kara Kedi. Kara Kedi dönüşümünü ilk bölümden beridir neredeyse her bölümde görüyoruz. Yine sarı saçlara ve yeşil gözlere sahip. Normal kulaklarının aksine kedi kulaklarını görürüz. Kostümü siyah olmasına rağmen bazı detayları bulunuyor. Parmak uçlarında pençeleri olan uyumlu eldivenler ve pençe şeklinde çizmeler giyiyor. Boynunda kostümünün ön kısmında bir fermuara bağlı altın renginde bir çan ve beline dolanan ve kuyruk gibi arkadan sarkan uzun bir kemeri bulunuyor. Gözlerinin etrafını saran bir maske ve birçok işinde kullandığı demir çubuğa da sahip. Ayrıca isterse buz, su, uzay gibi farklı güçleri bulunan formlara da dönüşebilir. İkinci dönüşümümüz ilk defa üçüncü sezonun beşinci bölümünde gördüğümüz Bay Böcek. Yani Adrien'in Uğur Böceği mucizesini kullandığı dönüşümü. Siyah ve kırmızı bir kostümü ve üzerinde benekleri andıran siyah noktaları var. Ve tabii ki de onun da bir Uğur Böceği yoyosu bulunuyor. Üçüncü dönüşümümüz Aspik. Marinette yılan mucizesinin kullanıcısı olarak ilk önce Adrien'i seçmişti. Ama Adrien Aspik olduğu için kara kedi gelemiyordu. Bu yüzden de bir türlü süper kötüyü yenemiyorlardı. Bu yüzden yılan mucizesinin kullanıcısı değişse de biz Aspik'i de gördük. Sarı desenli, yeşil ve turkuaz tenli bir kostümü var ve ayrıca bu kostümü saçlarını da kapatıyor. Bence kostümündeki en kötü taraf saçlarının kapatılması. Yılan mucizesi de sol bileğinde bulunuyor. Dördüncü dönüşümümüz Kara Yılan. Üçüncü sezon finalinde gördüğümüz ve Adrien'in kara kedi ile yılan mucizelerini birleştirdiği dönüşümü. Siyah ve turkuaz bir kostümü bulunuyor. Saçları yine örtülü, kulakları hem kedi kulaklarına hem de yılan boynuzlarına benziyor. Sağ elinde yüzüğü ve sağ bileğinde yılan mucizesi bulunuyor. Beşinci dönüşümümüz kara kedinin farklı bir tarzda olan Catwalker dönüşümü. Uğur Böceği kara kediye kızınca kara kedi çok üzülür ve mucizesini terk eder. Plagg ise mucizeyi alıp tekrardan Adrien'e götürür ve ona kara kedi formunu değiştirip yeni bir kara kedi gibi davranabileceğini söyler. Ve bu sayede bizler de Catwalker'ı görürüz. Saçları siyah ile sarı arasında ve kısa bir at kuyruğu şeklindedir. Saçlarının üzerinde de sahte kedi kulakları bulunur.
Gözlerinin etrafındaki maske siyah ve üzerinde sarı şeritler bulunur. Kostümü gri ve siyah renklerde. Ayrıca üzerinde altın renginde şeritler ve pati izleri bulunur. Altıncı dönüşümümüz beşinci sezonun ilk bölümünden olan Kara Tavşan. Kostümünün çoğu siyah olsa da üzerinde bulunan neon mavi şeritler harika duruyor. Gözlerinin altında da bu şeritlerden bulunuyor. Kulakları tavşan kulağına dönüşüyor ve içi de mavi rengine dönüşüyor. Sarı çanı beyaza dönüşüyor ve şemsiyesi de sırtında kalıyor. Diğer bir dönüşümümüz beyaz kedi. Yani kara kedinin akumalı hali. Kostümü kara kedi kostümünün aynısı olsa da rengi tamamen tersine dönüşüyor. Saçları ve çanı da dahil olmak üzere bütün kostümü beyaza dönüşüyor. Ve ayrıca yeşil gözleri de mavi rengine dönüşüyor. Ayrıca gücü de kat ve kat artıyor. Öyle ki az daha tüm evreni yok ediyordu. Ve son dönüşümümüz Ephemeral. Yani Adrien'in akumalı hali. Kostümü pembe, mor ve siyah renklerinde. Saçları yine aspik gibi örtülmüş. Gücü ise zamanı hızlandırmak. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizler de Adrien'in en sevdiğiniz dönüşümünü yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Gerçekten çok merak ediyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.